Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Biliyorsunuz lise sınavları ertelendi ama ortaokullarla alakalı böyle bir karar alınmadı. Peki ortaokul sınavları ne olacak? Acaba okullar tekrar kapanır mı? Bunun cevaplarını vermek üzere sizlerle bu videoyu paylaşıyorum. Evet, biliyorsunuz lise sınavlarının 26 Mart tarihine kadar olanları aynen devam edecek ve 26 Mart tarihi itibariyle lise sınavları artık ertelendi. Bununla ilgili olarak hemen gözler ne oldu? Ortaokul sınavlarına çevrildi ve ortaokul sınavlarıyla alakalı veya okulların tekrar kapanması durumuyla alakalı da nasıl bir karar alınacağı şu anda belli değil. Sevgili arkadaşlar, vakalar 3-5 hafta öncesine baktığımız zaman 5 ila 7 bin arasında seyrederken yasakların da kalkmasıyla, yani yerinde karar dönemine geçilmesiyle artık biliyorsunuz vaka sayıları hızla artmaya başladı. Artık 20, 22, 25, 26 derken yavaş yavaş 30 binli sayılara tekrardan hızla ulaşıyoruz ve birkaç gün içerisinde de muhtemelen vaka sayılarımız günlük 30 bini bulacak. Bununla ilgili olarak Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir karar alabilir. Bunun bir ön adımı olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullara bir tavsiyesi oldu. 2 Nisan tarihine kadar ortaokul sınavlarının bitirilmesi yönünde bir karar var. Ve bunun yanında biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı liselerle ilgili olarak da Nisan ayında yapılacak olan sınavları da bir süreliğine daha ileriye atmıştı. Durum böyleyken akıllara aslında bazı sorular geliyor. Acaba okullar tekrar mı kapanacak? Çünkü hem liseler yazılı sınavları anlamında bir meşguliyet içermeyen bir zaman dilimi içerisinde olacak. Bu yüzden her ihtimale karşı okulların kapanması bilim kurulunda veya kabine toplantısında gündeme gelebilir. Ve gündeme gelen bu kararda okulların tekrar kapanmasına yönelik bir kararı ortaya çıkarabilir. Çünkü bazı öğrencilerin ve bazı öğretmenlerin bu hastalığa yakalanmasından dolayı okula gidemeyen öğrenciler var ve muhtemelen de bu durum artarak kendini devam ettiriyor ve hali hazırda öğretmenlerin tümünün de aşılandığını söyleyemeyiz. Okulların açılmasından sonra öğrencilerin de aynı şekilde belki bu mesafe dediğimiz kurala çok uyulmamasından dolayı korona vakalarının arttığını biliyoruz. Bu yüzden ben Nisan başında yeni bir kararın gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden özellikle bu tarihte dikkatle de takip etmenizi isterim. Hatta kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Yapacağımız ani canlı yayınlardan veya bu haber videolarına hızlı bir şekilde erişebilmek için bizim duyurularımızdan hızlı bir şekilde yararlanabilmek için bizleri takip edin. Evet sevgili arkadaşlar, özetle ortaokul öğrencilerinin sınavlarının 2 Nisan tarihine kadar yetiştirilmesi gerektiği MEB tarafından okullara söylendi. Dolayısıyla Nisan ayında bir sürpriz yaşayabiliriz. Her ne olursa olsun sizler tatil gelse de gelmese de bir LGS sürecindesiniz ve biz bu LGS sürecinde sizlere rehber olmaya çalışıyoruz. Hangi haber gelirse gelsin, her ne olursa olsun sizler hiçbir şeye aldırmadan sadece bu haberleri dinleyerek bu haberlerin etkisinde kalmadan hemen çalışmalarınıza tekrar odaklanmalısınız. Bizler size hangi ayda neler yapmanız gerektiğini ayrıntılı bir şekilde zaten aktarıyoruz ve bu kanalda da özellikle verdiğimiz tavsiyelerle LGS'ye özellikle 3 aydan daha az bir süre kala bu zaman dilimi içerisinde bizleri özellikle takip edin çalışmalarınızın kıymet kazanması için. Çünkü inanın birçok öğrenci bu haberlerden dolayı kafası karışık bir şekilde acaba şimdi ne olacak, sınav ertelenecek mi, konular azaltılacak mı? Bunları düşünmekten sınav çalışmalarını yerine getiremiyor. Sizler bu haberleri duydunuz, bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Tamamen bu modda olmalısınız. Bu yüzden şimdi ne yapıyoruz? Nisan ayında yapacağımız kampa odaklanıyoruz. Nisan ayında da bir kamp yapacağız. Kampla ilgili detayları önümüzdeki günlerde sizlere bildireceğim. Hep birlikte yine bir kaynak alıp bu kaynakla ilgili soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Ve bu Ve bu soru çözümleriyle birlikte de yılın 3. ve son kampını da geride bırakmış olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, son haberler de bu şekilde. Sizler de özellikle önümüzdeki günlerde neler olabileceğiyle alakalı tahminler yürütüyorsunuzdur. Bunları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın şimdilik. Görüşmek üzere.